İyi bir hayvanın piyasası yüz yirmi yüz otuz milyar para.
Bu e, tosun bazında diyoruz değil.
Evet olsun.
Yani bir yaşları kaç?
Yaşı iki, bir ikidir yani.
İki.
He.
Heh. Piyasa nasıl, canlı mı şu an?
Valla canlı değil.
Hayvan var ama alıcı yok.
Alıcı yok. Yem pahalı, saman pahalı, masraf çok. İşin içinden çıkılmıyor.
Abi saman, saman kilosu şu anda tonu sekiz bin lira diyor. E bir torba yem bir milyardır. Şimdi adam bahara kadar buna kaç torba yem veriyor? Ona hesabını yapsınlar. Bu hayvan şu anda yani en fazla yapacağı yani ne yapar bu? Şu anda bir milyar da yapmaz. E, iki milyar da onun masrafıdır. Yani masraf kurtarmıyor. Ama alsam ne yazar? Masrafı olduktan sonra buna e, şu anda bahara kadar bu hayvana biliyorsun kaç torba yem gider? En az üç torba yem gider. E o yem üç bin lira. Bu hayvanı bin lira alsan ne olur? Yani bu hayvanı altı bin lira satmak lazım ki kendini kurtarsın. Başka da diyeceğim bu kadardır.
Teşekkür. Tamam, teşekkür.
Abi otuz beş, otuz beş, otuz beş. otuz, otuz. otuz beş. otuz'a bize yok. Yok. Allah hayırlı etsin. Yok, olmaz.
İki buçuk, iki buçuk.
Allah hayırlı etsin. Valla Muhammed.
Ülkemizde küçük işte büyük e, kışlık hayvan, besilik danayı hayvanı aldığımız zaman, ete getirdiğimiz zaman etle o bir zayıf hayvanın arasındaki makası devletimiz kapatmıyor. Eti dışarıdan getiriyor. O makası kapatıyor ama buradaki hayvanı aldığımız, beski yaptığımız zaman biz orada makas açıklığı veriyoruz. Açık veriyoruz. Şu anda ben besiciyim, malımı kestiremiyorum. İşin içinden de çıkamıyoruz. Yani böyle giderse ül- ülke ülkede üretim bitmiş. Bitti, bitme seviyesindedir. Allah yardım etsin. Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyoruz. Tarım Bakanı bile bize e, ithal hayvanı getiriyor. Yüzde elli karla satıyor. üç nokta yetmiş dolara aldığı malı bize getirip altı dolardan satıyor. Tarım devlet bile bizden kar alıyor. Ama biz burada ürettiğimizden kar edemiyoruz. Teşekkür ederim.